Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. PUBG Lite oynayacağız bugün. Arkadaşlar bu uzun sürmeyebilir bu video. Eğlenceli modda oynayacağım. Gerçek modda oynamayacağım. Arkadaşlarım yok. 8.30 gibi 9 9-10 gibi gelir. Bir tane daha video. Eğlenceli modda <clears throat> arkadaş yapılmaya çalışacağım. Arkadaş PUBG Lite'ınız varsa bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Telefonu ters tutmuşum. Oo. 50 saniye ne ara lan? Buna gireli 50 saniye olmuş. Neden girmedi? Ha, şimdi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çekip kapatacağım çünkü oruçluyum. Oruçlu olduğum için bu üçüncü günüm galiba. Orucum başlayalı. Dün de tuttum, dünden önce gün de tuttum, bugün de tutuyorum. Arkadaşlar farklı farklı video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben 82 arkadaş yaptım. Herkese istek attım, şey yaptım. Bu kadar arkadaşım oldu. Ama arkadaşlar klasik modda şey oluyor. <clears throat> Klasik modda mesela bir adamla birisiyle tanışıyoruz. Hemen onunla şey yapıyoruz. Arkadaş olup arkadaşlık isteği açıyorum. Şey yapıyorum, bunları yapıyorum, gidiyor. Bir Ramazan çöl altını takası geldi arkadaşlar. Oradan da yapabilirsiniz. Aha ben Seki Taşçı. Arkadaşlar o benim kankam. Daha dün tanıştık onunla da. Arkadaşlar şapkayı ben sınırsız çıkarttım dün. Açtım, sınırsız çıktı. Heh, o bana istek atıyor, tamam. Arkadaşlar oyundan gitti. Heh, geldi arkadaşlar. O geldi. Ben de şuraya gireyim.
İki tane yapıştıralım şundan. Yapıştır. 10 tane bundan oldu. Arkadaşlar çıktı nedense. Ben hallederim arkadaşlar. Maça girmiş. Arkadaşlar biz de maça girelim. Sizi oyalatmak, sizi bekletmek istemiyorum. Dur. Arkadaşlar ben her gün şeyimi değiştirip duruyorum, karakterimi. Heh, istek attı. Şşt. Sevgi Taşçı. Avuk mu? En iyi M416 yapışıyor kardeşim. Hazır lan, hazır hazır. Öldü mü lan? Kral Muhammed. Onunla da tanıştık. Başlatır mısın? Arkadaşlar ben bunu yallah diyeyim. Bismillah. Hemen arkadaşlar videoyu geçelim. Çok beklettim sizi. Arkadaşlar bu maç bitesiye kadar video var. İki tane çekebilirim. Şimdi bir daha çekerim ben. Ya da birinciyi çekerim bırakırım hemen. 41 level. Arkadaşlar ben bir kez bunu 13 mü 15 levelde bıraktım. O yüzden 36 levelim azım. Yoksa ben yüksektim arkadaşlar bunda. Yüksek olurdum. Yalnız böyle 40'ların üstünde olurdum. 41 geçerdim. Ama arkadaşlar o bir de arkadaşlar ben bir gün benim bu oyun bu hesabımdan attı. Yeni hesap oluşturdu bana Panter Adam diye. Ben de şey yaptım. Oluşturdum. Panter Adam diye oluşturdum. Arkadaşlar oha. Adam bana nereden sıkıyor? Ne ara geldi? Ondan sonra arkadaşlar ben bu oyunu sileyim dedim. Bir daha yükleyeyim dedim. Yük öyle yaptım. Geldi hesabım. Ama arkadaşlar bunda bayağı hesap şeyim var. Dur bir şey yapacağım. Dur. Dürbün hangisi? Şuna bir hola takalım bir. Hola arkadaşlar bana M416'ya daha çok. Oo, adam AVM'yi almış. Durun arkadaşlar birazcık çılgınlık yapayım.
Bomba atmayacağım size. 2 numara öldü. Ha, kime hasar verdim lan ben? AVM'li birisini öldürdüm. Ben de Kar 98'de öldüreceğim lan. Arkadaşlar ben bir kez tam win liralık. Kar 98'de benim sayemde. Dur lan. Takım sadece düşsün. Ah. Çok kötü. Hayır hayır, vurma beni. Döverim senin aklını. Vurma bana. Abi vuruyorum vuruyorum gitmiyor arkadaşlar. Mermi işlemiyor. Mermi gitmiyor adama. Ya mermimi bitirdiniz. Kaç kaç kaç. Vurdum. Vurdum vurdum. Hayır hayır, ölme ölme. Ölme, vurdum gari. Bir dokundursam ölecek. Bir dokundursam ölecek. Hayır. Ya bir dokundursam ölecekti orada. İki... Bayağı çalıştım ya Kar 98'le. Elimden bu kadar geliyor arkadaşlar. Oo, ben seni Kar 98'le. Arkadaşlar bugün kelle avındayım. Kelle avcısıyım bakın arkadaşlar. Bir de dipten al. Oha! Ya iki teke tek gelin abi ya. Arkadaşlar Scar M416. Tabii M416. Çekilin çekilin, orada adam var. Ya çekilin dedim ya. Çekil dedim ya. Bir numara mısınız? Birazcık dur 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 dur. Adamları sinir edeyim. Kafamı çıkartayım şöyle. Al sana bir bomba. Hate. Ay yazıktır adama, günahtır ya. Bana kafan bile... Hayır hayır. Vuracağım o. Oha, vurdum vurdum işlemedi. Seni bitireceğim. <clears throat> Aha, adam gördüm. Lütfen gel. Abi. Bom patladı, öldüm. Ana hasar verdi. Vurdum. Birinciyi vurdum. Ya havadayken vursaydım keşke. Kelle avındayım. Ya ben alacaktım onu. Arkadaşlar, pompalıyla adam almamı istiyorsanız çok kolay adam almak pompalıyla. Şaka değil. Paça paça pa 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 pa. Oha! Kaç kere kafana vurdum. Ölümsüz. Arkadaşlar ölümsüz arkadaşlar. Adamlar ölümsüz ölümsüz maşallah. Nereden buluyorsunuz bu ölümsüzlükleri? Hayır lan, hile yapma. Hile yapma, çekip gelin. Benim arkadaşlar kafayı yedi benim telefon. Hayır. Of, geri döndüm. Hadi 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 hadi. Hadi. Ölmek yok. Yaşamak var. Ya yeter gark ya. 2 kill'de. Kar 98'li aldım. Durun durun durun. Arkaladım. Ha, adam bizimkinden bellemeye gitti. Pat çat. Ya ben alıyordum. Ben Kar 98 çekmeye gidiyorum niye? Kar 98'de sihirbazlık yapacağım. Aha, adam gördük. Adamı gördük. Adamı gördük. Yere mi yattı o adam? Kar 98'de dürbünsüz adam almaya çalışacağım. Pat. Oha! 2 numara bay bay. Seni sinirlendirmem lazım. Arkadaşlar durun, benim bir taktiğim var. Hemen benim ölmem lazım. O taktikte arkadaşlar ben 16 kilo aldım. Ya kar 98'li adam benimdi ya. Gördüm. Ah, alamadım. Durun lan, füze atarla ben seni alırım. Hemen kar 98'imde duracağım.
Yemiyor. Ya en iyisi dürbünle tak indir. Bomba geliyor. Öldüm. La bana nasıl vurdun sen? Pat. Adamı alamamış. Adam falan gelmiyormuş. Arkalamasınlar. Aha. Oha. Arkadaşlar burada yenilmiş olabiliriz. Beyler ölmeyin ölmeyin ölmeyin. 39'a 29 bitsin. Herkes gelsin. Herkes yanıma gelsin. Öldünüz siz. Ben öldüm. İlk ben ölmek istiyordum. 2 numarayı öldürdüler. Oh, gıtlattım belimi de. Arkadaşlık isteği atalım. Arkadaşlık isteği atalım. Arkadaşlık isteği. Hey, herkes arkadaşlık isteği. Yenildik. 4 kill arkadaşlar. Bu benim gözüme az geldi. Çok az. Çok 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 çok. Çok az geldi bu benim gözüme. Sesimi değiştirdim. Arkadaşlar bu videoyu bence burada bitirelim. Çünkü çok 15 dakika.